Tüm erkeklere çağrı. Güzeller güzeli Prenses Safinaz büyük salonda evlilik töreni yapacaktır, duyurulur.
Ünlü çizgi film kahramanı Temel Reis artık bir slasher karakter. Filmi dün seyrettim ve izlenimlerimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle detaylara girmeden şunu söyleyebilirim. Popeye's Revenge yani Popeye'nin İntikamı filmi son yılların en kötü slasher filmlerinden birisi. İkinci sınıf bile diyemiyorum. Üçüncü sınıf bir filmden öteye geçememiş. İnanılmaz basit bir senaryosu var. Karakterler ve oyunculuklar çok kötü. Popeye karakterinin kendisi, güçleri ve makyajı berbat. Bu filme 10 üzerinden en fazla 3 verebiliyorum. Bence filmin en büyük iki sorunundan birisi bu. Film özgün değil. Popeye karakterinin hikayesi son derece sıradan ve hiçbir orijinal tarafı yok. Hikayenin bir kısmını Jason'dan almışlar. Jason'ın deforme bir yüzle doğduğunu ve akranları tarafından alaya alındığını biliyoruz. Popeye de aynı şekilde. Karşımızda kolları sıra dışı olduğu için alay edilen bir çocuk var. Anne ve babası nasıl bir aile ise Popeye'yi bodrum katına kapatıyor. Hatırlarsanız Elm sokağında aileler Freddy'nin evine baskına geliyordu ve evi yakılıyordu. Popeye'nin evi de aynı şekilde yakılıyor ve çocuk ormana kaçıyor. Sonra göl sularında hayatını kaybediyor. Bence çok sıradan bir hikaye. Sonra bu çocuk geri dönüyor ve göl çevresindekileri avlamaya başlıyor. Victor Crowley'nin Bal Adası çevresine gelenleri avlaması gibi bir şey. Karakterin denizci kimliği veya ıspanakla güçlenme gibi ikonik özellikleri filmde yeterince kullanılmıyor. Denizci kıyafeti giymesi ve nereden geldiği belli olmayan bir tür tekneye bindirilmesi gibi bazı noktalar senaryoda detaylandırılmamış ve havada kalmış. Peki sonra ne oldu da bu çocuk bir denizciye dönüştü? Tekne ne alaka? Gidip satın mı almış? Ayrıca ıspanak detayı tam bir rezaletti. Orijinal karakter ıspanak yer ve sonra inanılmaz güçlenirdi. Filmde öyle bir sahne yok. Karakterin ıspanak yediği belli olsun diye ortaya ıspanak kutuları saçılıyor bir ara. Bu sahne olmasa da olurdu. 13. Cuma'da kamp alanına gelen gençler yerine bu kez göl kıyısındaki eve gelen gençler yer alıyor. Ancak cinsellik ve çıplaklık o kadar ön plandaki bu durum rahatsız edici boyutlara ulaşmış. Slasher filmi mi yoksa başka bir tür mü olduğu belirsiz. Filmin tamamında düşük bütçenin izleri rahatlıkla görülebiliyor. Muhtemelen oyuncuların kötü performansları da bu yüzden, bütçe yetersizliğinden ötürü daha iyi oyuncular seçilememiş gibi duruyor. Bu arada ölüm sahnelerinde karakterlerin yüzlerine sıçrayan kan çok komikti. Bunu o kadar abartmışlar ki bazen gülesim geldi.
Özel efekt yoktu diyebilirim. Kamera açılarıyla falan oynayarak bir şeyler yapmaya çalışmışlar. Bu sırada bolca kan kullanmışlar ama olmamış, çok kötüydü. Karizmatik olması gereken Popeye karakteri ciddiye bile alınamayacak kadar kötüydü. Bence ana karakter bile ne yaptığını bilmiyor. Bazen sıradan bir adamla bile baş etmekte zorlanıyor. Örneğin şuradaki kadını bile zar zor öldürüyor, yani öldürmesi uzun sürüyor. Sonra kadını suyun içine daldırıyor. Her yer kan revan. Su kanlar içinde kalıyor ama diğerleri aynı suya girerken su tertemiz. Bu temizliği kim yaptı, ceset nereye gitti gibi onlarca soru sorabiliriz. Yönetmenin böyle bir detayı gözünden kaçırması gerçekten inanılmaz. Hikaye üzerinde ya da senaryo üzerinde tek tek konuşmaya kalksam sanırım bu konuşma bir saate yakın sürebilir. Popeye'nin arka planı yani geçmişi ve çocukken yaşadıkları çok basit bir şekilde sunulmuş ama hadi buna tamam diyelim. Popeye'nin neden bu gençleri hedef aldığı havada kaldı. Lafı çok fazla uzatmaya gerek yok. Özet olarak söylemek gerekirse filmde karakter derinliği diye bir şey yok. Tüm karakterler yüzeysel ve boş. Bu karakterlerin hiçbirisi seyirciyle bağ kuramaz ve kuramadı zaten. Ayı Winnie filmi de aslında düşük bütçeli ama orada ayı karakterinin hikayesi çok iyi işlenmişti. Karakterin karizması çok yüksekti. Winnie kendisini zorlayan durumlarla yüzleşiyordu. Bu filmde Popeye'nin tek yaptığı şey sisten çıkmak, sinsice birisine yaklaşmak ve onu zar zor da olsa öldürmek. Sonuca gelirsek bence Popeye ciddiye alınacak bir slasher değil. Yeni nesil slasher karakterler içerisinde en kötüsü diyebilirim. Film 3. sınıf ve düşük bütçeli rezil bir yapım. Sizler de eğer filmi izlediyseniz tabii ki düşüncelerinizi bizlerle paylaşabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek üzere.